Teknoloji Oku'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Son günlerdeki gündem olan konulardan bir tanesi de biliyorsunuz kripto paralar. Herkes bu işe borsayla falan giriyor ama biliyorsunuz pek çok kişi kripto paralar için madencilik de yapıyorlar. Günümüzde yaygın olarak Bitcoin ve Ethereum üzerine madencilik yapılabiliyor. Evlerde madencilik yapmak isteyenlerin ilk adresi ise Ethereum oluyor arkadaşlar. Biz de tek ekran kartına sahip normalde evde kullanılan bir bilgisayarda Ethereum madenciliği yapılır mı yapılmaz mı? Bunun için bir video çekelim istedik. Öncelikli olarak size şunu belirtmemiz gerekiyor. Eğer ekran kartınız 4 GB'ın altında bir RAM'e sahipse kesinlikle bu işe girişmemeniz gerekiyor ki zaten indirdiğiniz arayüzde buna izin vermiyor. Hatta 4 GB'lık ekran kartına sahipseniz bazen zombi modu alabiliyor ki bu da yine ne yapmanızı engelliyor arkadaşlar? Mining yapmanızı engelliyor diyebiliriz. Bizim bu bilgisayarımız arkadaşlar RTX 2080 Super ekran kartı bulunuyor. Dolayısıyla rahat bir şekilde mining yapabileceğimizi düşünüyoruz. Öncelikli olarak bir tane uygulamamız var. Bu uygulamanın linkini açıklama kısmına bırakacağız. Oradan indirebilirsiniz. Bu uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar şöyle bir ekran geliyor karşınıza. Bu ekranda Ethereum kasacaksanız eğer Mine Eth'i düzenle diyorsunuz. Burada çok basit ayarlar var. Bir sunucudan buraya havuz adresi girmeniz gerekiyor. Bu sizin hangi sunucuyu hangi havuzu seçeceğinize bağlı olarak değişebilir. Biz Ethermine'ın bir havuzunu seçtik. Şu wallet kısmını ise arkadaşlar, cüzdan kısmına ise herhangi bir kripto para borsasında hesabınız varsa onun Ethereum adresini giriyorsunuz. Bu kadar basit. Yapmanız gereken sadece şu iki satırı değiştirmek diyebiliriz. Bu iki satırı değiştirdikten sonra arkadaşlar şu Mine Et kısmına tıkladığınızda direkt olarak kazı işlemimiz başlamış oluyor. Aslında bu kadar da basit bir işlem. Gördüğünüz gibi burada hemen ekran kartını tanıdı. 8 GB'lık RAM'i olduğunu yazdı ve şimdi yavaş yavaş kazı işlemine başlıyor. Bunu hemen Ethermine'a girelim. Buradan da arkadaşlar direkt olarak takip edebiliyorsunuz. Burada miner adres var. Bu miner adres kısmını arkadaşlar cüzdan kodunuzu yazıyorsunuz. Burada düzenle deyip şuraya yapıştırdığınız cüzdan kodunu alıyorsunuz. Ve bu cüzdan kodunuzu bu miner adres olan kısma yapıştırıyorsunuz ve Enter'a bastığınız zaman burada direkt olarak kazım bilgilerinizi sizin gözünüzün önüne getiriyor. Şöyle açalım. Bakın burada mesela kazı şu anda başladı. 13, 4 gördüğünüz gibi düşük ama bu ne yapıyor arkadaşlar? Zamanla yükseliyor.
Bu bilgisayarda RTX 2080 Super ile arkadaşlar biz 30-35'lik bir hız yakalıyorduk. Bunu da size belirtmiş olalım. Burada çeşitli istatistikler göreceksiniz. Bu ekran hemen yenilenmiyor. Belli bir süre geçmesi gerekiyor. Burada kısaca şunu söyleyebiliriz. Şuradaki workers dediği arkadaşlar kaç tane ekran kartının ya da kaç tane bilgisayarın bu hesap üzerinden madencilik yaptığını belirtiyor. Buradaki unpaid balance dediği ödenmemiş bakiye ise sizin şimdiye kadar kazandığınız kripto parayı gösteriyor. Dilerseniz bunu dolar türünden ya da Bitcoin türünden de görebiliyorsunuz. Şuradaki ise arkadaşlar estimated earnings ise sizin tahmini kazancınız. Bunu da günlük olarak görebiliyorsunuz. Örneğin günlük tahmini kazancımız 2.41 dolar. İşte haftalık 16.87, aylık 73. Fakat bu sürekli değişiyor arkadaşlar. Yani şu anda mesela 2.44, zaman zaman 3'ü 4'ü görüyor. O yüzden hani bu biraz ekran kartının performansına da bağlı diyebiliriz. Şurada zaten hash rate'i falan grafik olarak veriyor. Görüyorsunuz. Yani her zaman stabil bir hızda madencilik olmuyor. Bazen yükseliyor, bazen düşüyor ama günün sonunda baktığınızda ortalama bir hızda madencilik yapıyorsunuz. Kısacası evinizdeki bilgisayardan arkadaşlar madencilik yapmak çok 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 basit. Sadece dediğimiz gibi açıklama kısmına linkini vereceğimiz uygulamayı indiriyorsunuz. Oradan arkadaşlar dediğimiz ayarları yapıyorsunuz ve tıkladığınızda madencilik başlamış oluyor. Sadece 5 dakikanızı alabilecek bir işlem. Fakat dediğimiz gibi burada ekran kartınızın güçlü olması gerekiyor. 4 GB'lık ekran kartlarında bile sorun çıkartabiliyor bu mining olayı. Ayrıyetten laptop vesaire varsa elinizde bunlarla mining yaparken ekran kartını yakma şansınız da hayli yüksek. O yüzden atıyorum 4 GB'lık bir kartınız vardır. 1050 Ti gibi salladım şu anda. Ya da 1650 gibi. Bunlarla çok fazla mining'e girmenizi önermeyiz arkadaşlar ama RTX serisinde bir kartınız varsa evet mining yapabilirsiniz ama tek bir bilgisayarla yapacağınız mining'in size aylık getirisi en fazla 7/24 çalışsa bu bilgisayar 1000 lira civarında bir meblağa denk geliyor şu andaki günümüz kurları ile birlikte. Bu 1000 liranın da muhtemelen 200 lirası elektriğe falan gidecektir. Belki 200 lira da gitmez. Yani aylık size arkadaşlar 800-900 lira gibi bir meblağ bırakacaktır. Bir de şunu dipnot olarak belirtmek istiyorum. Buradaki balansınızın size ödenmesi için, yani miktarın biriken Ethereum'un size ödenmesi için 0.1 kazmış olmanız gerekiyor. 0.1 Ethereum'u kazmak için de tek bir bilgisayarla yine en iyi ihtimalle arkadaşlar çok iyi bir ekran kartınız daha iyi olsa Bir ayın üzerinde o bilgisayarı aralıksız olarak çalıştırmanız gerekiyor. Bunu da sizlerle dipnot olarak paylaşmış olalım. Evet, bu videomuzda sizlerle masaüstü bir bilgisayarda RTX 2080 Super'in bulunduğu bir bilgisayarda nasıl kısa bir sürede mining yapmaya başlayacağınızı anlattık. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar bir laptop ile mining nasıl yapılır bunu da size göstermeye çalışacağız. Orada da 4 GB'lık bir karta sahip bilgisayarla deneyeceğiz. Muhtemelen oradaki kazım hızları çok daha düşük olacaktır diye tahmin ediyorum ben. Mesela burada şu andaki kazım hızımız bizim 30'lara çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Yeni başladık çünkü. Mesela burada sürekli arkadaşlar bir hedef belirtiyor ve kazım yapıyor. Biz bununla dün bir kazım yaptık. Onda mesela 32 vesaire vermişti. Şimdi gerçi arka planda çalışan uygulamalar da var. Muhtemelen o yüzden de biraz düşük. Bakın şimdi mesela 4'ten 9'a çıktı. Bir sonraki görevde bir tık daha arttıracaktır diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, kısacası mining yapmak bu kadar basit. Tabii şunu da size söylemem lazım. Ethereum haricinde farklı kripto paralar için de mining yapabiliyorsunuz. Farklı coinleri de kazabilirsiniz. Ama şu anda genele oranla kıyasladığımızda en karlı Ethereum olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada bakın 35'e kadar çıktı. Dediğim gibi dün de çünkü bu 35.64'lük bir hıza erişmişti. Yine 35.64'lük bir hıza erişmiş durumda. Ethereum haricinde kazabileceğiniz birkaç tane daha coin var. Bu coinleri daha da çok çıkartabilirsiniz ama şu anda bu coinler çok değersiz. Yani ileride değerlenir mi, değerlenmez mi? Orasını tam olarak kestirmek güç arkadaşlar. Şunu da soranlar olacaktır mutlaka. Bitcoin kazabilir miyiz? Bitcoin için ayrı bir ekipman gerekiyor. O ekipmanı aldığınız zaman Bitcoin kazabiliyorsunuz ki şu anda bu ekipmanın da kara borsaya düştüğünü söyleyebilirim sizlere. Yani Türkiye'de gidip de herhangi bir alıcıdan normal fiyatına satın alamıyorsunuz bu ekipmanı. Ayrıyeten bu ekipman sadece kazı işlemleri için kullanılıyor. Dolayısıyla yarın bir gün Bitcoin kazma olayı bittiğinde hiçbir işinize yaramayacak. O yüzden hani buna yatırım yapmak ne derece mantıklı? Bunu sizin kararınıza bırakıyorum ama dediğim gibi Ethereum kazmak eğer hani imkanınız varsa şu an için hala mantıklı diyebilirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Eğer bu konu hakkında kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince bu yorumlarınızı cevaplamaya çalışacağız. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın diyorum sizlere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.